Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Chiliz Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Chiliz'de güncel fiyatımız 0.1215 seviyesinde dostlar. Orta Bollinger Bandı üzerine attıktan sonra aldığımız tepkiyle birlikte gördüğünüz üzere dostlarım üst Bollinger Bandı'na doğru yolculuğu başlatmış durumdayız biz Chiliz'de. Oluşabilecek bir hacimlenme ile birlikte potansiyel gidilecek seviye ilk etapta 0.1249'dur. Hacmin büyüklüğüne bağlı arkadaşlar 1261 yatay direnç seviyesinin denenme potansiyeli çok yüksek ve önemli de bir direnç noktası. Neden önemli bir direnç noktası? Geçmişte önemli bir destekti. Kırılımdan sonra güzel bir düşüşe neden oldu. Şimdi de yukarı yönlü harekette kırılması zor olan bir direnç seviyesi dostlarım. Kırılması zor ancak kırılımla birlikte sağlayacağı tutunum 1298'i getirir. Burası da önemli ikinci bir direncimiz, bizim ana direncimiz arkadaşlar. Kırabilirsek biz 1298'i doğrudan 1435 ardından 1704 seviyesine kadar bir yükseliş yakalayabiliriz kısa vadede. Ancak biz 1261'i kıramazsak arkadaşlar, olduğu üst Bollinger Bandı denendi, yatay dirence iğne geldi. Ardından satış baskısına maruz kalındı. Tekrardan aşağı yönlü harekette 1119 yatay desteğini takip edeceğiz. Kırması durumunda 1027 hedef ve bizim son gideceğimiz destek noktası kısa vadede. Eğer 1027 aşağı yönlü kırılırsa ve bu seviyenin altında bir kapanış gerçekleşirse arkadaşlar doğrudan hedefimiz 800'lü seviyeler olacaktır. Yani olası düşüşlerde 800'lü seviyelerin gelebileceğinin bilincinde olarak yatırımlarınıza yön verebilirsiniz. Kısa vade ekstra Chiliz için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Orta uzun vade hedef 2 dolardır dostlarım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.